Sevilay Eriçdem'le ilk yayınımız. Benim canım arkadaşım. Sadece arkadaşım değil, beraber kitaplar yaptığım, ondan çok şey öğrendiğim, astrolojiyi bana sevdiren kadın. Sevilay Eriçdem, hoş geldin.
Merhaba Arzu, çok mutlu oldum tekrar radyoculuğa dönüş yapmanı, bunu YouTube'da yayınlamana. Ne güzel, ne keyifli. Çok özlemiştik zaten senin yayınlarını, programlarını. İnşallah böyle sık sık buluşuruz, görüşürüz, dinleriz seni.
Ay çok teşekkür ederim. Bu arada Sevilay yayın yapmadığım süre içerisinde beni en çok motive eden insanlardan biriydi. Beraber çok güzel projelerimiz vardı. Şimdi onları gerçekleştirmeye başladık. Bunlardan ilki de e, hep e, diyorduk beraber bir şeyler yapalım ki Sevilay zaten çok başarılı. E, kendi kanalı da var. E, ama burada biz e, farklı bir yöne gideceğiz. E, çünkü ben Sevilay'ın bilgilerini size burada yönlendirerek, bir süzgeçten geçirerek vermek istiyorum. O nedenle ilk sormak istediğim soru şu sevgili Sevilay'a. Uranyen astroloji deyince Türkiye'de akla gelen ilk isimsin. İnsanların çoğu Uranyen'in normal astrolojiden farkını bilmiyor. Ben onu anlatmanı istiyorum ki bundan sonra yapacağımız yayınları daha güzel insanlar anlayabilsinler. Uranyen astroloji nedir Sevilay?
Şimdi Uranyen astroloji aslında detaylara inmektir. Bu açıdan bakıldığında astrolojinin tanımını yapmadan Uranyen astroloji yapmak çok doğru değil.
Hı hı. Hı hı.
Astroloji bildiğin gibi gökteki göksel sembolizmaların yeryüzüne olan manyetik tesirleridir ve buna göre bir doğum haritası hazırlanır. O doğum haritasıyla gezegenler vasıtasıyla bizim e, bünyemizde olan hem karakterimiz hem yaşam deneyimlerimiz şekillenir ve bizler yaşam içerisinde o gök hangi gün doğduysak, hangi ay, hangi saatte doğduysak o zamanın etkisini yaşamımızda bir tür kader metaforu şeklinde yaşarız ve gezegensel etkiler de bizim yapısallığımızı oluşturur, yapı taşımızı oluşturur. Şimdi bu bağlamdan bakıldığında astroloji aslında hem fizik, hem istatistik, hem matematik e, bilimini içeren, hepsinin de verilerini kullanan, astronomik verileri kullanarak bunları insan üzerinde yorumlayan bir sanattır.
Hı hı.
Bir tür kehanet sanatıdır aslında astroloji ve aslında e, varoluşu, yaratılışı insanın kökenine dayanır. Çünkü insanlık ilk var olduğu andan itibaren gökyüzüne bakarak e, yolunu, yönünü çizmeye çalışmıştır. Şimdi bu merkezde zaten insanlık tarihiyle eski bir konudan bahsediyoruz, astrolojiyi. Astrolojinin tabii astronomiyle ayrıldığı yerler var.
Hı hı.
Bilim ilerledikçe astroloji daha çok kehanet ve yorum alanında kullanıyor oldu, kullanılıyor olduğu için ve bilim adamlarının rasyonel bakış açılarıyla da ters düştüğü için, çünkü bir tür varsayımlar ve datalar kullanılıyor, istatistik bilimi ve yorum sanatı ekleniyor. Dolayısıyla pozitif bilimlerden ayrılmıştır. Fakat pozitif bilimlerden ayrılması çok da uzak bir yere düşmez. Çünkü astroloji aslında astronominin çılgın kız kardeşi olarak tanımlanır.
Ah, bu, bu tanım çok güzel. <laughs> Şimdi astrolojiye inanmayanlar çok biliyorsun. Onlar hep aynı e, yerden mevzuya giriyorlar. E, işte e, gezegenler bizi nasıl etkileyecek? E, işte Plüton e, tepede dururken işte ben iflas mı edeceğim? Böyle bir şey olabilir mi? Ama şu an tabii senin söylediğin şu çılgın kız kardeş güzel, eğlenceli bir tanımlama oldu.
Ya evet, tabii şimdi rasyonel açıdan bakıldığı zaman da kozmosta, evrende hiçbir e, cismin ya da faktörün bir diğeriyle etkileşim içerisinde olmaması gibi bir mantık düşünülemez. Tabii ki bu etkileşimin e, birçok farklı yansımaları olur. Bunun tabii fizik yansımaları var. E, yanı sıra işte kozmostaki kuantum fiziği yansımaları vesaireleri var. Bir sürü evren teorileri var, genişleyen evren teorileri var. Şimdi astrolojinin, astrolojinin konusu bilimsellik değil. Fakat bilimsel verileri kullanarak bunun insan üzerindeki işleyişini tespit etmeye çalışmak.
Hı hı.
Yani ben tabii ki birebir bir gezegenle etkileşimden bahsedemeyebilirim. Fakat o gezegenin içinde bulunduğu bir kozmostayım ve bir Samanyolu'dayım, bir galaksideyim, biliyorsun Samanyolu galaksisi içerisindeyiz.
Hı hı.
Benim bir yıldızım var, Güneş benim yıldızım. Onun etrafında dönen gezegenler var ve o gezegenlerin milyonlarca yıl boyunca aynı yörüngede dönüyor olmasının bile yaratmış olduğu bir enerji çekim alanı var, öyle değil mi? Bir manyetik çekim alanı var. E doğal olarak sadece bizim yıldız sistemimizde değil, farklı farklı yıldız sistemlerinde benzer sembolizmayla e, işlemiş olan planlarda muhtelif canlıların olabilitesi zaten çok e, matematiksel ve bilimsel bir gerçek.
Hı hı.
İşte bunların hepsini topladığımız zaman as, buradan astrolojiye gelen sonuç şöyle oluyor. İnsanlık e, hayatı boyunca gökyüzünü gözlemlemiş, mevsimleri oluşturmuş, takvimleri oluşturmuş biliyorsun.
Hı hı.
Güneşin hareketlerine göre, ayın hareketlerine göre ekip biçme zamanlarını tespit etmiş. Ee, ve aslında astroloji de buralardan çıkmış. Belli dönemlerde işte ne bileyim Mars gökyüzünden dünyada görünür halde olduğu zaman ülkede savaşlar patladığını görmüşler ve bunu datalandırmışlar. Şimdi bu tabii ki yorum. Ve fakat öbür taraftan bir şeyin içinde olduğumuzun da bir kanıtı. Demek ki biz bir şeylerden etkilenebiliyoruz varlık olarak. Zaten buna en basit örneği her zaman astrologlar ayın medcezir hareketleri olarak gösterir biliyorsun. Yükselmesi ve çekilmesi, ayın dünyaya yaklaşması ve uzaklaşmasıdır.
Hı hı.
Şimdi astrolojiyi reddetmek e, bilimsel olarak e, belki pozitif bilimlerde kalmak açısından, rasyonel bilimi aramak açısından doğru olabilir ama biz olaya insanlık açısından bakıyoruz. Duygusal, psikolojik etkilenmeler olarak bakıyoruz ve bu açıdan bakıldığımız zaman göksel faaliyetlerin, gökyüzündeki her türlü olayların, bu yeni aylar, dolunaylar, tutulmalar gibi dönemlerin insan hayatına etkilerini gözlemleyebiliyoruz. Aslında gözlemlenebilen bir şey olması sebebiyle bile değerlidir.
Hı hı.
Yani hani birçok anlamda.
Zaten pardon, Astrolojiye e, benim daha fazla inanmamı sağlayan senin de söylediğin gibi haritalara bakmaya başladıktan sonra oldu. Çünkü e, haritalara baktığın zaman sahiden e, olayların nasıl gerçekleştiğini birebir oradan takip edebildiğin zaman o aradaki işte bu senin söylediğin e, içinde bulunduğumuz galaksiyle e, bu yıldızların bizim üzerimizdeki etkisini çok iyi anlıyoruz.
Evet, aynen öyle. Şimdi bu zaten astrolojinin temeli bu, e, anlamına geliyor ve bu bir kadim bilgelik aslında.
Hı hı. dört bin yıllık.
dört bin yıllık ve hatta yazılı tarihle de daha netleşmiş. Veriler, datalar çok daha, e, zengin, kaynaklar çok zengin.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde farklı astroloji kullanan toplumlarda bile ortak sembolizmalar var. Mesela Çin astrolojisi vardır biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Farklı burçlar kullanır. Hint astrolojisi vardır, sabit yıldızlar kullanır vesaire ama hepsinin özünde ortak bir datada birleşiyor olabiliriz. Hatta Maya takvimi vardır, Maya astrolojisi vardır, onu da bilirsin.
Hı hı.
Dünyanın neresine gidersek gidelim biz bunu bulabiliyoruz demek ki bu aslında insanlık için son derece verimli ve çalışabilen bir şey. Şimdi gelelim işin Uranyen kısmına.
Hah, en merak edilen bölüm.
<laughs> Uranyen kısmına geldiğimiz zaman şimdi astroloji, e, bir tür inceleme, e, ve göksel faktörleri incelerken Uranyen'e geldiğimiz zaman artık işin içerisine biraz daha hassas detayları katıyoruz. Transneptünyenler dediğimiz hipotetik varsayımsal noktalar, ayrıca asteroidler ki bunlar Mars ile Jüpiter yörüngesi arasında bulunan ve yaklaşık sayıları dört milyon civarında olabilen, dört, e, bunun yaklaşık da dört yüz bini galiba astrolojik olarak sınırı sınıflandırılabilmiş. Bunları da kullandığımız ana gezegensel etkilerin yanı sıra datalandırabildiğimiz diğer faktörler ve bunlar nispeten gezegen değiller, cüce gezegen sıfatındalar, asteroid olarak geçiyorlar veya hesaplanmış nokta olarak geçiyorlar Uranyen astrolojide. Böylelikle biz hayatın içerisindeki anlara girebiliyoruz. Şu anda, e, bu konuşmayı yapmamız göksel anlamda hangi faktörlerin etkileşimi sonucunda olduğunu Uranyen astroloji kullanarak keşfedebiliyoruz. Ve biz kendi anımızı yakaladığımız zaman doğal olarak bunu öngörüyle de destekleyebiliyoruz. Yani ben belki bir beş dakika sonra ya da işte bir beş yıl sonra ya da bir ne kadar zaman istiyorsam oradaki zamandaki hassas noktaları ya da asteroidleri veya transneptünyenleri hesaplayarak çok spesifik yorumlar yaparak öngörüde bulunabiliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla astrolojinin vermiş olduğu kehanet bilimine daha da nokta atışlı dokunuşlar yapabiliyorum Uranyen astroloji ile.
Hı hı.
O yüzden çok daha hassas. Ee, Uranyen astroloji ile astroloji arasındaki farkı en son şöyle söyleyeyim. Astrolojiye fizik dersek Uranyen astroloji kuantum fiziğidir.
Ah, güzel. E, bu arada e, Uranyen astrolojiyi öğrenmek isterseniz Mona yayınlarından birlikte hazırladık. Editörlüğünü de ben yaptım. E, Sevilay'ın e, kitabı çıktı. E, bu kitabı okursanız Uranyen astrolojiyi ve onun e, temel ilkelerini çok daha iyi anlarsınız. Tabii bu astrolojiyle ilgileniyorsanız. Bu arada bir şey soracağım. Az önce e, dört yüz bin e, dedin.
Kullanılan e, hipotetik nokta. E, ama bunun e, yani mesela e, Uranyen astroloji ile ilgilenen biri kaç tanesini bilmek zorunda? dört yüz binini bilmek mümkün mü?
Hayır. E, zaten şunu dedim aslında, hipotetik nokta sekiz tane. Bu transneptünyenler olarak geçer.
Hı hı.
Fakat, e, söylemiş olduğum şey asteroidler.
Aha, asteroidler.
Asteroidleri tabii ki hepsini bilmek mümkün değil. Fakat bunları datalandırmak mümkün. İstatistik yapmak mümkün. E, benim şu anda çalıştığım yaklaşık yüz yirmi ve yüz elli arasında asteroid var mesela birebir haritalarda çalıştığım ve hayata dair çok spesifik detaylara elde edebildiğim.
Hı hı.
Bu bir yolculuk. Astroloji de aynı bilim gibi kendini geliştiren bir alan. Nasıl bilimsel alanda keşifler oluyorsa astrolojik anlamda da istatistikler ve datalar oluşuyor ve bizler insan hayatını gözlemledikçe, onları datalandırdıkça da aslında ne kadar kesin öngörü yapabileceğimizi Uranyen astroloji sayesinde öngörebiliyoruz. Ve, e, bu da bu da insanın kendi kadersel, e, yolculuğuna bir kuş bakışı perspektif kazandırıyor ki bence çok değerli.
Peki e, bu kadar detaylı e, görülüyorsa ki biliyorum görüldüğünü, hatta burada şahit olmuştum, e, senin öğrencilerin e, böyle gün gün hesaplayıp aralarında paylaşıyorlardı. E, mesela sen bunu kendin için böyle bir şey yani yapmak, bu da biraz çılgınca, hani yani haftaya perşembe ne olacak, cumartesi, çünkü Uranyen astrolojide şimdi sevgili dinleyiciler belki şey, gözlerinde canlandıramıyorlar ama sahiden gün gün, hatta gün içinde sabah öğle akşam diye hesaplama yapmak mümkün.
Tabii kesinlikle. Dakika dakika.
Ee, ama tabii bu çılgınca bir şey. Yani hayatı da böyle yaşayamayız. Yani sen mesela ne zaman kendin için e, Uranyen e, haritana senin bakma ihtiyacı duyuyorsun? Hani nerede bakılmalı ya da?
Şimdi ben, e, iki bin, bunu, burada şunu biraz geniş anlatmak lazım. Ben Uranyen Astroloji'ye de iki bin on yılında tanıştım. Ondan öncesinde yaklaşık bir on beş sene astroloji yolculuğum vardı. Astroloji ile ilgili her şeyi bildiğimi zannediyordum. Biraz, e, fazla kibirliymişim. Uranyen Astroloji ile tanışınca birdenbire hiçbir şey bilmiyor olduğumu gördüm, yüzleştim. Çünkü çok fazla şey görülebiliyor olmak önce beni çok rahatsız etti.
Hı hı.
Aynı senin bu söylediğin gibi ve birdenbire ben delirdim ve delirmem üç yıl sürdü.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> üç yıl boyunca gece gündüz, bir de ben Başak enerjisi olan bir insanım.
Hı hı.
Deli gibi her an, her dakika, her işte dediğin gibi haftaya çarşamba, önümüzdeki salı filan noktasında üç yıl boyunca bir kayboldum.
Hı hı.
Ee, bunu görebiliyor olmak bir kere benim hayranlığımı ve şaşkınlığımı arttırdı. Fakat bir süre sonra bu ruhta büyük bir eziyet haline geliyor. Bu kadar çok görebiliyor olmak, bu kadar çok e, sonu yok ve, e, gördüğünüz şeyi iyi, iyi görmek ya da kötü görmek değil, objektif olarak görmek zorunda kalıyorsunuz bir saatten sonra.
Evet. Sonu yok.
Ve çevrenizde gözlemlediğiniz zaman da aslında oluşa hiçbir şekilde müdahale edemediğinizi, sadece kendi tepkilerinizi ya da duruşunuzu değiştirebildiğinizi görüyorsunuz.
Hı hı.
Ben bunu gerçekten denedim bizzat. Acaba bir şeyleri değiştirebilir miyim oluşla ilgili diye. Değiştirebildiğim şeyler oldu. İşte asteroidler bana neyi değiştirebileceğimi gösterdi.
Kendi kader planımda. Fakat değiştiremeyeceğim şeyler de oldu. Ve üç yıllık bir seyahat sonrasında yaklaşık iki bin on üç yılında bunu bıraktım. <laughs> Dedim ki artık bunu, e, bu deli gibi, e, bununla ilgilenmenin bir sonu yok. Hakikaten söylediğin çok doğru. Fakat bunu insanlara anlatmak lazım. Çünkü çok değerli bir şey var burada. Ve çok da kritik konular var. Mesela Uranyen astroloji ile medikal konuları çok önemli oluyor.
Hı
Ee, önemli ameliyatlar. Mesela doktorların bile, e, tespit edemediği bazı şeyleri biz asteroidleri kullanarak tespit edebiliyoruz. Kriminal konularda çok işe yarıyor. Mesela gerçekten katilin kim olduğunu ya da hırsızlık yapıldıysa bu hırsızlığı, e, yapma ihtimalinin kim olduğunu gösterebilecek faktörleri biz astrolojiyle görebiliyoruz.
hı. Hı hı.
Özellikle kayıp çocuk vakaları gibi durumlar mesela kriminal konularda bu Uranyen astroloji teknikleri, asteroidler inanılmaz işe yarıyor.
Hı, evet.
Ee, ama dediğim gibi Uranyen astrolojiyi spesifik olarak kullanmak gerektiğini, konu, e, bazında ve nokta atışlı arayışlarda kullanmak gerektiğini kendimde deneyimleyip keşfettikten sonra tabii doğal olarak hayatı akışına bıraktım.
Hı hı.
E, çok, e, önemli göksel durumlarda bir tutulma olur, bir yeni ay dolunay olur, birinci derecede haritama şöyle bir dokunan varsa oturup bakıyorum ne olacak diye.
Hı hı.
E, ama artık o deli gibi <laughs> araştırdığım günler bitti. Ama bunu öğretiyorum öğrencilerime gerçekten.
E, Bu önemli bir kriter çünkü e, insanız hepimiz, yani geleceği tabii ki bu gayet normal, hani herkes merak ediyor ama dediğin sahiden çok önemli. E, bu şekilde de yaşanmıyor.
Yaşanmıyor ve zaten yaşanmasının da bir anlamı olmuyor. Çünkü bu sefer, eee, kendi güçsüzlüğünüzle de tanık oluyorsunuz. Yani oluşun kendi içinde bir gücü var. İnsan gerçekten çok güçsüz fakat aslında aynı zamanda da çok güçlü. Eee, burada ruhsal olarak kendinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Bizim son yaşadığımız olayları da mesela, e, öngörebilirsin.
Hı hı.
Çünkü bütün astrologlar cayır cayır deprem diye bağırdı biliyorsun hani bu yakın geçmişteki olayımızda.
Hı hı.
E, ama hiçbir şey değişmedi sonuç itibariyle, gene aynı şeyler yaşandı. So-, e, bazen bazı şeyleri görmek, e, ya da öngörmek diyelim. Hani görmek biraz, e, çok ileri bir kelime olabilir ama öngörmek çok da memnuniyet verici olmayabiliyor. Ve fakat öbür taraftan da, e, bilen olmanın bir değeri de var. Çünkü en azından önünü, hani önünü kış tutmak diye bir tabir vardır Anadolu'da.
Hı hı.
Hani biz önümüzü gene görebilecek bir, en azından kaba saba öngörebilecek bir halde olalım da ne çıkarsa bahtımıza olsun.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi e, yirmi Nisan'da bir güneş tutulması var.
Evet.
E, yirmi dokuz derece gibi bir analitik bir derecede. E, bununla ilgili tabii e, po- yani pozitif yorumlayanlar var. Ben pozitif yorumlamaya çalışanlardanım. Hani güneş tutulmalarını çok seviyorum. Bilmiyorum belki ya da bana hep çok iyi geliyor güneş tutulmaları.
E, ama e, hani bundan ürkenler de var. E, çünkü Merkür Retrosu da devrede olacak. E, ama e, şimdi ben senin yorumunu almak istiyorum. Çünkü neden Koç'ta olduğu için e, sahiden bu yılın değil belki önümüzdeki birkaç yılı bile etkileyebilecek.
Evet.
Çünkü Zodyak'ın hemen başında e, değil mi, böyle bir sıfır noktasından sil baştan yapıyoruz. Hepimizin hayatlarında bir böyle bir sayfayı kapayacağız, yeni bir sayfayı açacağız. Doğru mu?
Kesinlikle doğru. Şimdi, e, tutulmaların tabii, e, aslında şöyle etkileri vardır astrolojik olarak. Mesela tutulma süresi ne kadarsa onu çarpı yıl olarak yaparız.
Hı.
E, teknik olarak bu tutulma iki ila dört saat arasında, e, olan bir tutulma.
Hı hı.
Dolayısıyla takribi iki yıl ila dört yıl arasında bir etkisi var.
Oo, çok uzun.
Evet, e, ve hibrit tutulma. Hibrit demek şu demek, dünya üzerinden görüldüğü yer açısından bazı bölgelerde tam tutulma gibi görünüyor, bazı bölgelerde işte parçalı ya da gölgeli gibi görünüyor.
Hı hı.
Buna hibrit tutulmalar denilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da etkinin süresini uzatıyor, söylemiş olduğum gibi.
Hı.
E, ve bu noktada bazılarının hayatında işte iki yıl ila dört yıla kadar varabilecek olan rasyonel değişimler ve dönüşümler demektir. Ama hiçbir zaman, e, gelecek geçmişten daha negatiftir ya da kötüdür yorum yapılamaz. Çünkü insanlık ilerliyor. Evrim diye bir şey var. Yani ruhsal evrim, psikolojik evrim, fiziksel evrim.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlık evren, evrildiği için bilinçler evriliyor. Ve, e, belki bir, e, o, o astrolojinin de kendi içinde biliyorsun Orta Çağ'ın astrolojisi daha katıdır. E, Helenistik astroloji çok katıdır.
Kesinlikle.
Fakat şimdi daha modern astroloji ve daha Uranyen astroloji felsefesine doğru gidiyor. Biz deneyimlerden neler öğreniyoruz ve kendimizi nasıl özgürleştirebiliyoruz noktası.
Hı hı.
İşte bu koçtaki enerji bir kere insanların, e, yaşam enerjisiyle dolu bir şekilde hayatla savaşma güçlerini, motivasyonlarını arttıracak. Ve bir chapter, bir bölüm kapanıp yeni bölüm açılacak bazıları için. Ve bu Marsiyen etki demektir. Koç burcu Mars'la alakalıdır. Bu da yaptığımız eylemlerle kendimizi ya vezir edeceğiz ya rezil edeceğiz anlamına geliyor.
Hah, çok güzel.
Ee, doğru eylem yapmayı aslında öğrenmemizi sağlayacak bir tutulma.
Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? yirmi Nisan'dan sonra, yani gerçi son birkaç ayda o enerji tabii ki oluşmaya başladı. Çünkü güneş tutulmalarından önce oluşuyor değil mi? Böyle bir tuğlalar örülmeye başlanıyor.
Tabii tabii iki ay önce başlar.
Ama yirmi Nisan'dan sonra ben öyle hissediyorum. Sanki hayatlarında işte senin dediğin gibi bir eyleme geçmeyen, bir değişiklik, onarılması gereken yeri onarmayan, adım atmayan insanlar için biraz durağan ya da hayat belki de daha tatsızlaşacak ama hani o koç enerjisi, cesareti olanlar için de E, hayat başka bir e, seviyeye geçecek.
Tabii ki öyle. Hatta daha da ben ileri gidiyorum. E, durağanlık kısmına değinmiş olman çok güzel. Çünkü zamanın kalitesinde de düğümler boğa enerjisinde kuzey düğüm. Bu da aslında atalet demektir.
Hı hı.
E, aslında çoktan bir planı bittiği halde hala bir yerde kalmakta, tutunmakta ısrar eden insanlar varsa eğer, e, kendi başına hareket edemeyenler varsa sistemsel olarak müdahaleler durumu söz konusu.
Hı hı.
İşte böyle tutulmalar vesairelerle o insanlar aslında kendileri için daha sağlıklı olan koşullara götürülecekler. Yani bu negatif bir şey değil, pozitif bir şey olacak. Yani zaten bitmiş, vadesi dolmuş, tamamlanmış bir planda daha fazla durmakta ısrar edenler aslında yepyeni yerlerde yepyeni başlangıçlar yapmak durumunda kalacaklar. E, tabii ki değişim, biz çok değişim seven bir toplum, yani daha doğrusu insanlık böyle değil. Hani toplum olarak biz de zaten bunu sevmiyoruz. Güneşimiz akrepte sabit olduğu için ama e, insanlık genelde değişimi sevmez, değişimden korkar. Fakat bu değişimin gerçekten çok iyi olacağını söylemek lazım.
E, Peki e, Merkür Retro'da güneş tutulması sırasında e, bu e, sence e, nasıl bir etkide bulunacak?
Hı hı. Bu e, retrolar, her şeyden önce onu söylemek lazım. Geçmişte tamamlanmayan konuların tamamlanması demektir.
Sen onu hep dersin, evet.
Evet.
<laughs>
Dolayısıyla diyelim ki ben, e, eşimle ayrılma aşamasına geldim.
Hı hı.
Fakat işte çocukları bahane ettim, ekonomik koşulları bahane ettim. Hani bu bizim için aslında ayrılması gereken, zaten ilişkimiz bitmişti, zaten ayrılmamız gerekiyordu ama birçok işte dış faktörlerle, işte para olur, ekonomi olur, çocuklar olur vesaire. Bunu hep ertelemiştim. İşte bu tutulmayla artık benim erteleyemeyeceğim şekilde konu gündeme geliyor. Çünkü zaten orada bitmiş bir şey var. Ve benim ne kadar sündürmeye çalışmam ya da ne kadar uzatmaya çalışmam artık konuyu değiştirmeyecektir. Artık bitmesi gereken şey bitecektir. İşte retro enerjisi de bunu anlatıyor. Kaçınılmaz olarak tamamlanması gereken konu tamamlanacak diyor.
E, Peki e, başka güneş tutulmasında hangi yıldızlar etkin olacak?
Başka güneş tutulması derken
Yo yo bu bu güneş tutulmasında yani e, sabit yıldızlardan etkin olanlar hangileri?
sabit yıldızları tabii bakmak lazım haritaya ama mesela gezegen olarak söylemek gerekirse Plüto çok etkin.
Hı hı.
Plüton'un çok etkin olması demek de e, geri dönüşü olmayacak şekilde tamamlanmalar demektir. Özellikle retro, bildiğin gibi gene retro enerjisi bazılarının haritasında ise geçmişte belki tanıdığınız ama e, fırsat vermediğiniz bir ilişkiye başlama fırsatını önümüze getirecek. İşte bu da bir tamamlanmadır aslında. Benim çocukluk arkadaşınızdı, çok aşıktınız birbirinize, yollar ayrıldı, bitti. Sonra aradan işte zaman geçti. Şimdi tekrar karşılaştınız. İşte bu tutulma sizi artık bir araya getirecek bir tutulma. Plüton olduğu zaman devrede ya hep ya hiç vardır.
Hı hı.
Ee, ve retro da aslında bu konuyu netleştirecek, bizim gözümüzün önüne getirecek. Plüto da konuya tamam mı devam mı noktası getirecek. En güçlü gezegen bu. Evet.
E, peki ekonomiyi nasıl etkiler?
Eee, ekonomiyi çok sallayarak etkileyecek. Ö- Evet, çünkü ama bu şöyle, e, bu sadece Türkiye'de değil, global olarak böyle.
Korktuğum cevap geldi. Hı.
E, doların e, ya da dövizin e, artması devam edecek. E, yanı sıra değerli madenler, ki ben bunu hep söylüyorum. E, özellikle bu e, altı Şubat'taki depremden sonra da biliyorsun yer altında kaymalar vesaireler oldu. O kaymalardan sonra da o, o bölgelerde yer altında çok değerli madenler bulunacağını ve hatta bunların belki ekonomiye faydası olabilecek durumlara gelebileceğini de söylemiştim ben kendi e, yorumlarımda.
Hı hı.
Değerli madenler, altın, gümüş vesaire gibi madenler çok değer kazanacak. Özellikle bu tutulmadan sonra, özellikle güneşle beraber altını düşünebiliriz tabii ki.
Yani genelde yalnız döviz çıkınca altın düşer. Onların arasında öyle bir korelasyon var ama sen diyorsun ki bu sefer ikisi birden çıkıyor.
İkisi de. İkisi de birden çıkacak, evet. Ve e, genel olarak global anlamda da bir savaş esintisi var.
Deme.
Evet, e, ve çünkü Koç aynı zamanda Mars ve savaş demektir. Ve buradaki savaşı ben aslında şöyle söylüyorum.
Hmm.
Teknoloji savaşı olarak öngörmek lazım. Plüto Kova'da çünkü.
Hmm.
Ve bir savaş deyince aklımıza hep sanki böyle bir Kurtuluş Savaşı ya da İkinci Dünya Savaşı gibi bir savaş geliyor ama artık savaşların konsepti değişti. Bunu birçok yerde birçok insanla da konuşmuş olabilirsin.
Hı hı.
Artık savaşlar teknoloji üzerine, bilgi üzerine ve Plüto Kova'nın getirmiş olduğu en kötü senaryolardan bir tanesi de teknoloji kirliliği veya işte teknolojinin kötüye kullanılması Kova'da.
Hı hı.
İşte bu tutulmayla beraber aslında bu tarz negatif durumlar da ortaya çıkabilir. Yani teknoloji kirliliği, teknolojinin kötüye kullanılması, insan hakkını ya da hayatını tehdit eden gizli teknolojik araştırmalar, gelişmeler vesaire, biyolojik silahlar ki Satürn Balık'ta bunu da tehlike olarak sunuyor. Yani dolayısıyla aslında buradaki savaş enerjisi kim kazanır? En çok bilgiyi en çok rasyonel şekilde uygulayabilen kazanır. İnsanlığın yararına, faydasına şekilde çözümler üreten kazanır. Biz ülke açısından bakıldığında bu tutulma bizim için tabii ki özellikle seçimler ve yönetim biçimi değişikliğiyle çok alakalı.
Hı hı.
Yönetim biçimiyle ilgili değişikliklerin de zaten kendini gösterecek hale gelmesi ikinci tutulmalardan, yani Ekim, Ekim'de yirmi sekiz Ekim'deki bir güneş tutulması var ki Türkiye haritasının üzerinde oluyor. iki bin yirmi dörde yansıyacak. Bu da ondan önceki süreci çalıştırıyor. Ekonomik dalgalanmalar da devam edecek. Yani.
iki bin yirmi dörtte de yerel seçimler var. Yani benim anladığım e, Türkiye'deki aksiyon hiç bitmeyecek.
Ama Türkiye aksiyonların bittiği bir ülke değil. Ee, ve ben şöyle her zaman mutlu oluyorum. Ve Türkiye üç, üç tarafı denizlerle çevrili biliyorsun.
Hı hı.
Astrolojik olarak da üç tarafı denizlerle çevrili. Su üçgenimiz var bizim. Biz her türlü çalkantıda suyun üzerinde kalmayı becerebilen çok nadir güçte e, toplumlardan, ülkelerden biriyiz.
Kesinlikle.
Ve e, şöyle bir tarihimize bakarsan bizim yaşadığımız bir başka toplum yaşasa zaten ömrü fazla uzun olmaz ama çok şükür biz yüz seneyi devirdik. <laughs> Daha da deviririz. Çok güçlü bir ülke e, sembolizmamız var. Haritamız çok güçlü. Türkiye'nin birinci evinde bir Plüton var. Bu küllerinden doğmak anlamına geliyor.
Ne kadar batarsak o kadar çıkarız Allah'ın izniyle.
Ay ne güzel moral verdin. Bir de e, son olarak e, daha e, pratik bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu evet güneş tutulması dediğin gibi etkileri bir yıl, iki yıl, üç yıl sürüyor ama e, insanlar tabii hani e, ço- çoğu zaman ş- şöyle düşünüyorlar, yani astrolojiyle çok dışarıdan takip edenler. E, ya işte yirmi Nisan ya da işte en fazla hani Mayıs'a kadar, aa işte bakın benim arkadaşlarım böyle tepkiler veriyor en azından. E işte sen söyledin, e, e hiçbir şey olmadı. Şimdi orada esasında e, birincisi bence söylenmesi gereken, illa sabit bir olayın olması gerekmiyor. Bizde uyanan duygular, bakış açımız, değil mi? Bunlar bile küçük tiyolar, değişimler. Ama bu tutulmaların e, hani enerjisi gerçekten hani en yoğun ne zaman? İnsanlar hani bunu ne şekilde algılamalı? Mesela altı ay sonra da bir olay olabilir ama onu çoğu zaman ne yapıyoruz? Ee, ya unutuyor mesela tutulmanın onu tetiklediğini. Bak diyor ne oldu? Halbuki altı ay önce bir tutulma olmuş, değil mi?
Evet, aynen öyle. Zaten bu deprem olayı böyle. Bizim bu, e, Şubat'ta altı Ş-, e, altı Şubat'ta olan deprem aslında bir önceki tutulmanın, e, depremiydi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o zaman o tetikleniyordu derece olarak. altı ay öncesine yakın.
Hı hı.
Şimdi tutulmaları ya da, e, astrolojik faktörleri incelerken insanlar astrolojiden sanki öyle bir şeyler bekliyorlar. Yani ta, ta, e, hemen yani işte şapkadan tavşan çıkacakmış gibi, sürpriz yumurta gibi.
Hemen olsun. Hı hı.
Ama hayattaki değişimler öyle değildir. Hatta öyle bir şeyin hemen olması Uranüsyen etkiyi çalıştırır ki o bizim depremde yaşadığımız şok bir Uranüsyen etkiydi. Çok büyük bir şoktu. Yani bir şeylerin hemen olması aslında çok da iyi bir şey değildir.
Hı hı.
Yani hemen olduğu zaman biz çok büyük şoklar geçiririz. Depremde yaşadığımız şok çok büyük bir şoktu farkındaysan.
Hı hı.
E, o yüzden astrolojik veriler aslında insanı E, zaman içerisinde bazı şeyleri alıştıra alıştıra da dönüştüre dönüştüre de oluşturmasına sebep verir.
Hı.
Yani göksel faktörler kendi hızlarıyla hareket ederken biz bazı şeyleri bazı konulara yavaş yavaş geliriz. Zihnimizde yavaş yavaş şekillenir, duygularımızda şekillenir. Sonra bir gün bir sabah kalkarız ki bir karar vermişiz ya da bir fikir bizde uyanmış. Aslında o, o gün olan bir şey değildir. Onun arkasındaki faktörlerdeki etkileri ala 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 geldiğimiz noktanın bir sonucudur. Aslında astroloji bu şekilde çalışır. O yüzden akşamdan sabaha bir şey olmasını beklemek demek, ben sürekli Uranüsyen şok tesiriyle hareket etmek istiyorum demektir ki çok zordur, çok yıpratıcıdır ve te- tehlikelidir de. Yani insan onu kaldıramaz, biyolojik olarak kaldıramaz zaten.
Kesinlikle. E, peki e, bu güneş tutulmasını takip eden günlerde e, Merkür Retrosu bitecek, işte güneş tutulması olacak. E, sonra hani biraz sanki gökyüzü Mayıs ayında daha mı rahatlıyor?
Yo, Mayıs ayında da ay tutulmamız var, beş Mayıs'ta.
Ha pardon, onu unuttum. Pardon pardon.
Tutulmayı sormayacaktım. Ee, soruyu yanlış sordum. Hani bu yılın sence e, gökyüzü açısından böyle en risklerden uzak, hani mesela şu an bizi dinleyen birisi mesela böyle bir tarihe ihtiyacı var diyelim.
Hemen söyleyeyim.
Mesela
Mesela Ekinoks yirmi bir Haziran, Temmuz'a, Haziran ayının, e, ikinci haftasından Temmuz ayı boyunca Venüs Retro'ya girecek Ağustos'ta.
hı.
E, tam tarihini bilemiyorum şu anda ama ona bak, bakabiliriz. Temmuz sonu, Ağustos başı gibi Venüs Retro'ya girecek. İşte o yaklaşık yaz aylarındaki bir buçuk ay, e, gökyüzündeki enerjinin çok da güzel olduğu, çünkü hatta oralar Venüs-Mars etkileşime de girecek, e, Aslan Burcu civarında.
Hı hı.
E, bu da ikili ilişkiler demek, para da, para demek, ticarette atraksiyonlar demek. Yani yaz aylarının ilk yarısı diyelim, e, gayet güzel gelişmelere, hızlı gelişmelere vesile olacaktır birçok insanın hayatında.
O zaman yazı bekliyoruz.
<laughs> Evet ama iki tutulmadan çıkmış bir yaz olacağız. Onu da unutmamak lazım. Yani iki tutulmanın, e, arkasındaki yazda insanların kendilerini bilinç olarak bir yere getirmeleri için gene yavaş bir zamana ihtiyacı var. Zaman aslında çok hızlı, biliyorsun farkındaysan. Yani zaman çok hızlı fakat bilinçler çok yavaş ilerler. E, zamanın hızıyla bilincin, e, hızını senkronize eden de zaten yaşam dediğimiz yolda kendi kaderi üzerinde, e, kontrol sahibi olabilir. Yani zamanın hızıyla bilincin hızını ayarlamak lazım.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşene dek.
Ne demek? Çok keyifliydi. <laughs> Kendimi çok kaptırdım. Daha neler konuşuruz böyle senle bir araya gelince.
E, bu arada yani bu benim için bir kayıt yapmak gibi değil. Çünkü biz bunları Sevilay'la hep konuşuyoruz.
Evet, aynen.
E, o nedenle ben e, onun bu e, pozitif yaklaşımını bir başak olarak e, bir astrolojiyi bir e, aman bakın hu gibi bir şeyle ku- kullanmayan bir astrolog olmasını da çok seviyorum.
Yo, bence öyle, hiçbir zaman öyle yapılmamalı. Yani öngörü olarak insan alıp, e, kullanmalı ve kendi hayatıyla ilgili çıkarımlar yapabiliyorsa en büyük zenginlik budur zaten yani.
Hı hı. Okey. Ağzına sağlık.
Ne demek? Çok mutlu oldum Arzucuğum. Başarılar diliyorum.